Merhaba değerli dostlar, bir kere daha birlikteyiz. Antik kaynaklara göre Pythagoras ve Pythagorasçılık başlığını taşıyan video serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hiç bekletmeden hemen sıradaki fragmanlara geçmek istiyorum. Bu bölümde Laks Most edisyonunda P otuz yedi, P otuz sekiz, P otuz dokuz fragmanlarını ele alacağız. Ee, bu fragmanlar Pythagoras'ın ruh göçü öğretisiyle paralel olarak kendisinin, e, daha önce başka bedenlerde bu dünyada yaşam sürdüğüne ilişkin aktarımlar bulunuyor. Dolayısıyla aslında her ne kadar Pythagoras'ın yaşamıyla ilgili fragmanlar arasında yer alsa da bu fragmanlar aynı zamanda Pythagorasçı düşünceye dair bize, e, en azından on-, ondaki reenkarnasyon fikriyle ilgili olarak bir fikir vermektedir. Şimdi bu fragmanlardan ilki P otuz yedide bulunuyor. P otuz yedide Diogenes Laertius sekiz nokta dört tire beşte bulunan bu fragman ne anlatıyor bize? Buna bakalım. Burada söylendiğine göre Pontoslu Herakleides referansıyla elbette Pontoslu Herakleides'e göre Pythagoras kendisiyle ilgili olarak eskiden Aitalides olduğunu ve Hermes'in oğlu sayıldığını anlat-, anlatıyormuş. Tanrı Hermes, biliyorsunuz mitolojiye göre, e, başta Zeus olmak üzere tanrıların habercisi, mesaj taşıyıcısı. Hermes ona ölümsüzlük dışında ne isterse seçmesini söylemiş. O da yaşarken de ölüyken de olup bitenlerin anısına sahip olmayı istemiş. Böylece yaşarken Pythagoras her şeyi anımsıyormuş. Öldükten sonra da aynı anıları korumaya devam ediyormuş. Diyeceksiniz ki bir insan öldükten sonra yaşarkenki anılarını nasıl korumaya devam eder? Elbette burada ruhun ölümsüzlüğü düşüncesiyle karşılaşıyoruz. Burada, e, yaşanılan dünyadaki anıları biriktiren, hatırlayan ruhun kendisidir. Nitekim devamında şöyle deniyor. Sonra yine Pythagoras zamanı gelince Eforbos'un bedenine girmiş.
Ve Menelaos tarafından yaralanmış. Eforbos da eskiden Aitalides olduğunu ve bu armağanı Hermes'ten aldığını söylüyor. Ruhunun nasıl göç ettiğini, kaç bitki ve hayvanın içine girdiğini, ruhunun Hades'te ne çok acı çektiğini ve öteki ruhların nelere katlandıklarını anlatıyordu. Sonra Eforbos öldükten sonra ruhu bu sefer de Hermotimos isimli birisinin bedenine geçmiş. O da öyküyü doğrulamak için Branchida'ya geldi ve Apollo'nun tapınağına girip Menelaos'un adadığı artık çürümüş bir tek fil dişi yüzeyi kalmış kalkanı gösterdi. Nitekim onun Troya'dan yelken açtıktan sonra kalkanını Apollon'a adadığını söylüyordu. Hermotimos öldükten sonra Deloslu balıkçı Pyrrhos olmuş. Ve her şeyi önce Aitalides, sonra Eforbos, sonra Hermotimos, sonra da Pyrrhos olduğunu anımsamış. Pyrrhos öldükten sonra bu sefer bizim tanıdığımız tarihe geçtiği şekliyle Pythagoras olmuş. Ve yukarıda anlatılan geçişlerin hepsini anımsamış. Şimdi burada e, arada üç nokta olarak verilen, atlanan bir bölüm vardı. Ben size Diogenes Laertius'un bu sekizinci kitabındaki dördüncü ve beşinci bölümlerin tamamını aktardım. Aslında hepsi alakalı. Şimdi burada ne görüyoruz sevgili dostlar? Pythagoras, Pythagoras olana kadar daha önce başka bedenlerde bu dünyaya gelmiş. Demek ki ruh sabit ve her defasında başka bir bedende bu dünyaya geliyor. Reenkarnasyon düşüncesinin burada açıkça karşımıza geldiğini görüyoruz. Bu minvaldeki bir diğer fragman Laks Most edisyonunda P otuz sekiz olarak bulunan Porphyrius'un Pythagoras'ın Hayatı veya Yaşamı diye çevirebileceğimiz eserinden kırk beşinci bölümünden alınmış. Görüldüğü üzere e, bu fragman Diels Kranz'da yok. Orada bulunmayan bir fragman Laks Most koleksiyonunda yer alıyor.
Burada şöyle deniyor. Benzer bir bilgi var. Kendisinin izini Pythagoras daha önce yaşamış insanlara kadar sürmüş. İlkin Eforbos, ikinci olarak Atalides, üçüncü olarak Hermotimos, dördüncü olarak Pyrrhos ve şimdi de Pythagoras olduğunu söylemiş. Ve bu şekilde ruhun ölümsüz olduğunu, kendisinin de dahil olduğunu ve e, özellikle de e, burası önemli elbette, saf olanların, saf ruhların geçtikleri sonraki bedenlerde önceki bedenlerdeki anılarını hatırlayabildiklerini aktarmış. Burada az önceki fragmanla, yani P otuz yedi ile P otuz sekiz arasında e, Pythagoras'ın önceki yaşamında e, içine girdiği bedenler sıralamasında bir farklılık var. Şimdi az önce Diogenes Laertios aktarımında önce Atalides idi, sonra Eforbos olmuştu. Burada ise ilkin Eforbos, sonra Atalides olmuş. Devamı aynı Hermotimos, Pyrrhos ve Pythagoras şeklinde kendini gösteriyor. Evet, burada e, sevgili dostlar fazladan e, yine az önce söylediğim gibi saf ruhların önceki yaşamlarını hatırladığı bilgisi var. En azından bu önceki Diogenes Laertios aktarımında bulunan e, Pythagoras gibi özel kişilerin önceki yaşamlarını hatırlayabildiklerine ilişkin e, ortak bir bilgi aktarımı olarak görülebilir. Evet, bir sonraki fragmana geçelim. Evet, bir sonraki fragmanımız, şöyle biraz küçültelim. E, Pseudo Iamblichos'tan alınmış. Burada Aritmetiğin Teolojisi adlı eserinden alınmış bir e, fragmanla karşı karşıyayız. Burada şöyle deniyor. Semboller üzerine yazan Pitagorasçı Androkides, Aristoksenos, Hippobotos ve Neantes bu adam, yani Pythagoras hakkında onun yaşadığı metempsikozların veya Yunancasıyla onu da ekrana yazdım, metempsychosislerin yani ruh göçlerinin tam iki yüz on altı yıl sürdüğünü belirtmiştir. Önceki iki fragmandan farklı olarak burada Pythagoras'ın tüm ruh göçlerinin süresi belirtilmiş. Tam iki yüz on altı yıl farklı bedenlerde süren yaşamlar.
İşte Pythagoras bu kadar yıl sonra yeniden doğmuş. Yani Pythagoras'tan önceki e, yıllar tam iki yüz on altı sayısını buluyor. Yani iki yüz on altı yaşında yeniden doğmuş diyebiliriz. Ve yeniden yaşamaya başlamıştır. Tıpkı altılı küpün ilk döngüsünden ve geri dönüşünden sonra olduğu gibi. Burada e, küresel bir nitelik vardır, bir dönüş vardır, bir döngü vardır. O kendini tekrar eder deniyor. Ve böylece başka bir zamanda yeniden bir yaşam elde edebilmiştir. Yani aslında Pythagoras'ın bir bedendeki yaşamıyla bir sonraki bedendeki yaşam arasında bir döngüsel ilişki vardır diyor. Öyle e, rastgele bir e, yaşama geliş, bir ruh göçünden söz edemeyiz. Bu onun o sırada Euphorbos'un ruhunu almış olmasıyla, daha doğrusu onun bedenine, bedeninde dünyaya gelmiş olması ile de e, uyuşmaktadır deniyor. Yani Euphorbos'un bedenindeki ruh onun ruhuydu. Şimdi burada anladığımız kadarıyla fazladan ilk iki fragmana göre Pythagoras'ın Pythagoras bedeninde dünyaya gelmesinden önce iki yüz on altı yıl sürmüş ve bir döngüsel ilişki olmuştur her bir bedenleşme arasında. Evet, bu üç fragman sevgili dostlar bize Pitagorasçı felsefedeki metempsychosis kavramını Pythagoras'ın şahsında örneklemek ve anlatmaktadır. Elbette Pythagoras'ın felsefesine e, bu onun yaşamıyla ilgili alıntılar çerçevesinde çok fazla giremiyoruz. Ama daha sonra tekrar ele alacağız yeri geldiğince. Ama size farklı kaynaklardan e, bilgiler, yorumlar aktarmaya çalışıyorum ki aynı zamanda o kaynakların da bir tanıtımı olsun diye. Nietzsche'nin Platon Öncesi Filozoflar adlı eserinde bakın şöyle bir aktarım var. Pythagoras bize din reformcusu olarak sunulur. Ruh göçü öğretisinden, yani bu metempsychosis öğretisinden ve bazı dinsel geleneklerden hiç kuşkusu yoktur. Orfeusçularla aynı görüştedir. Ne Aristoteles ne de Aristoksenos onun fizik veya etik öğretilerinden haberdar değillerdi.
Pythagoras kurtuluşunu uzun zamandır kutsal sayılan yeraltı tanrıları kültünün derin anlamında aradı. İşte bu ruh göçü fikri de bu arayışın bir neticesidir sevgili dostlar. Yine başka bir kaynak bence edinilmesi iyi olacaktır. Derman Bayladı'nın yazdığı Pythagoras Bir Gizem Peygamberi başlıklı kitapta sayfa yetmiş ikide Pythagorasçı felsefede ruh göçü inancı başlıklı bir bölüm var. Şimdi ondan biraz bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu aktarmak istiyorum. Pythagorasçı felsefede ruhun ölümsüzlüğüne inanıldığına göre bedenin ölmesiyle birlikte özgür kalan ruh ne olur? Bu sorunun yanıtı gerek Orfeusçular gerekse onlardan esinlenen ve etkilenen Pitagorasçıların ruh göçü konusundaki inançlarında açıklık getiriyor. Yanıt basit. Ruh varlığını bir başka bedende sürdürür. Ama bir soru daha var. Beden, madem ki ruhun daha önce işlemiş olduğu hataların cezası karşılığı tutuklu bulunduğu bir zindandır. Bu Orfeusçu gelenekten Pitagorasçılığa aktarılmıştır. Hatta bu noktada e, Orfeusçuluğa göre beden, yani soma Yunancasıyla ruh için bir semadır. Burada bir kelime oyunu var aslında. Soma, beden, sema, mezardır. Yani beden mezardır şeklinde bir kelime oyunu var. Ve burada devamında şöyle diyor Derman Bayladı. Madem beden ruh için bir zindandır, ruh zindana kapatılmayı gerektiren böyle bir hata ya da günah ne zaman ve nerede işlemiş olabilir acaba? Öyle ya, ruhumuz bedenimizde esaret aldı. Mapus. Peki biz bu günahı ne zaman işledik ki beden zindanına atıldık? Bu sorunun yanıtı da yine birincisiyle bağlantılı diyor yazar. Ruh bu hataları ya da günahları daha önceki yaşamında ve başka bir bedendeyken işlemiştir. Her bir yaşam bir öncekinin ödülü ya da cezasıdır çünkü. Pitagorasçılar saf, temiz insanların tinlerinin, yani ruhlarının doğum çemberinden kurtulduktan sonra Hades'in daha üst bölgesine çıktığına, oysa temiz olmayanların tinlerinin, ruhlarının kopmaz bağlarla Erinislere, yani intikamcı tanrısal unsurlara bağlı olduğuna inanırlardı.
Beden uykuya daldığında ruh uyanık olduğu için havanın düşlerinde insanları ziyaret eden koruyucu ruhlarla dolu olduğuna, iyi bir ruha sahip bir insanın mutlu olduğuna inanırlardı. Gömme törenleri kişisel kurtuluşlarını sağlayacak biçimde düzenlenirdi. Ruhun daha önceki günahlarının kefaretini ödemek üzere bedenden bedene dolaşması inancı daha önce de belirtildiği gibi Orfe, Orfeusçuluktan kaynağını alıyor. Bu inanç Hristiyanlıktaki ilk günah kavramını hatırlatıyor. Daha önce de anlatıldığı gibi Titanlar Dionysos'u parçalayıp yemişlerdi. Zeus da onları yıldırımlarıyla yakarak küle dönüştürmüş, bu küllerden de insanlar yaratılmıştı. İşte bu nedenledir ki küllerin titanlığı içeren bölümü insanlarda kötülük yapma dürtüsü uyandırırmış. İnsandaki kötülük yapma dürtüsünün kaynağı titanlara dayanıyor. Ne var ki aynı küllere Dionysos'un tanrısallığı da geçmiş bulunuyordu. Bu tanrısallık ise iyilik yapma duygusu veriyormuş insanlara. Ruhun bir bedende hapsedilmesi titanların işledikleri günah yüzündenmiş. Pitagorasçılar hayvanların da bedenlerinde daha önceki yaşamlardan gelme bir insan ruhunun bulunabileceği düşüncesiyle kimi istisnalar dışında et yemekten kaçınırlardı. Bu konuda Ksenophanes'in söylediği ileri sürülen bir sözü aktaralım. Pythagoras bir gün dövülen bir köpeğin yanından geçiyormuş. Acıyıp şöyle demiş. Yeter, hayvana vurma artık. Uluyup inlediğini duyunca tanıdım hemen. Eski bir dostun ruhu var onda. Aristotelesçi Evdemos'un da bu konuda öğrencilerine şöyle dediği aktarılır. Her şeyin geri döndüğünü söyleyen Pythagoras'a inanacak olursak, o zaman yine benim karşımda oturacaksınız ve ben size yine ders anlatıp şu değneğimi sallayacağım. Diğer hiçbir şey de bundan farklı olmayacak. Bir döngü var ve yine burada buluşacağız. Ama farklı bedenlerde belki de. Ruh göçü konusuna Herodotos da değinir. O bu inancın aslında Mısırlılardan kaynaklandığını ileri sürerek Yunanların bu öğretiyi kendi malları gibi kullandıklarını ama bu kişilerin kimler olduklarını adlarını da bildiği halde açıklamayacağını söyler.
Ve devamında Derman Bayladı bize az önce aktardığım e, fragmanları, fragmanlardan bir tanesini aktarmış. Daha doğrusu o fragmana, Diogenes Laertius aktarımına dayanan ikinci bir aktarımı bize aktarmış. Şöyle diyor, onu da okuyayım. Pythagoras bizzat kendisi daha önce başka bir bedende yaşamış olduğunu somut bir biçimde kanıtlamıştır diyor. Ruhun ölümsüzlüğü ve değişik bedenlerde yeniden dünyaya gelişi inancı kimi yasaklamalarında nedenlerini açıklıyor. Örneğin et yemekten kaçınılması gibi. Bakla yeme yasağı da yine bu çerçevede ele alınabilir deniyor. Evet, son olarak John Burnett'ın şu yorumu da bir özet olarak sunulabilir denmiş. Bizler bu dünyada yabancıyız. Beden ise ruhun mezarıdır. Ancak kendimizi öldürerek kaçmaya çalışmamalıyız bu mezardan. Çünkü çobanımız olan Tanrı'nın köleleriyiz biz. Onun buyruğu olmaksızın kaçıp kurtulmaya hakkımız yok. Bu yaşamda üç tür insan vardır. Tıpkı olimpiyat oyunlarına gelen üç tür halk gibi. En aşağıdaki sınıf alım satım için gelenlerden oluşur. Bunların bir üzerindeki yarışmak için gelenlerdir. Hepsinin üstünde ise en iyileri bulunur. Ve onlar en iyileri, yani hepsinin en iyileri bu dünyayı seyretmek, bu dünyayı araştırmak, incelemek için bu dünyaya gelirler. Bizler de belki de e, bu aktarımdan ilham alarak bu dünyada en azından teorik çalışmalarla meşgul olan insanlar olarak e, araştırmayı, incelemeyi, dünyayı seyretmeyi, temaşa etmeyi sürdüreceğiz. En azından Pitagoras'ın kendisiyle ilgili bu ruh göçü e, inancı ve deneyimi bize bunu bir ders olarak sunabilir. İleri okuma kaynağı olarak e, Leonid Zhmud'un Pythagoras and the Early Pythagoreans başlıklı kitabını Rusya'dan, özür dilerim, Rusçadan çevrilmiş e, kitabını öneririm. Bu kitabın Shamanism and Metempsychosis başlıklı bir bölümü var. iki yüz yedi ile iki yüz otuz sekizinci sayfalar arasında. Hemen giriş sayfasını da zaten paylaştım o bölümün. Burada Zmud hem şamanizmi hem metempsikozis öğretisini birlikte ele alıyor ve özellikle de Pitagoras'ın metempsikozis öğretisini, yani ruh göçü öğretisini Orfeusçulardan veya Orfeusçuluktan veya Orfizm'den nasıl adlandırırsanız almadığını, gerçekte Yunanların bu öğretiyi Pitagoras'ın kendisine e, borçlu olduğunu savunuyor ve ele alıyor.
Bu yüzden önemli bulduğum bir makale olduğunu söyleyebilirim. Zhmud metnin devamında Orfik metempsikozun, yani ruh göçü öğretisinin varlığı henüz kanıtlanamamıştır diyor ve e, Pythagoras ve Pitagorasçılıkla ilgili aktarımların daha fazla olduğuna e, değinip bizim burada ele aldığımız fragmanlar dahil olmak üzere farklı aktarımları ele alıyor ve kanıt olarak sunuyor. Gördüğümüz kadarıyla Zhmud'un yaklaşımı böyle. Evet, daha detaylı analizler için hem Zhmud'un makalesine, daha doğrusu kitabındaki bölüme ve başka çalışmalara bakılabilir sevgili dostlar. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.